Bakacağım. Evet sayın seyirciler arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta efsane videoyla herkese merhaba. En sonki videom arkadaşlar üç like istemiştim. Siz altı attınız. Bu videoyu da arkadaşlar en az dört ile beş like arası bekliyorum. Atarsanız Clash of Clans'ın diğer videosu hızlı gelecektir. Videoya başlamadan önce abone olursanız da çok iyi olur. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir savaşalım. Link savaşı bitti. Yani pek iki yüz madalyon aldık. Çok değişen olmadı. Şimdi klan kalemiz de var. Süper. Yıldırım büyüsünü nerede kullanacağız onu da bilmiyorum. Şimdi güzel bir ganimet inşallah köy çıkar. Aslında Titan Link de çıkmıyor da. Yani arkadaşlar Titan Link'in de ganimet bulmak acayip zor. Ondan yani siz isterseniz tabii Titan'da kalabilirsiniz ama şampiyon ile Ustalar Ligi'nde daha çok ganimet var. Onu gerçekten bilmenizi isterim. Yani ganimet istiyorsanız Ustalar Ligi'nde bulabilirsiniz ya da şampiyonlarda. Arkadaşlar ganimet bulunca videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar altı yüz, altı yüz bin altın ile beş yüz bin iksir bulduk. Bu iyi. Güzel bir iksir de nereden dalsak acaba? Güzel bir taktik yapmalıyız. Şimdi gerek domuzu alalım. Nereden dalabiliriz? Püskürtlerin ters yönden dalsak falan yapsak. Şuradan dalmaya deneyelim bakalım. İnşallah ikileriz. İki gelir mi hiç bilmiyorum çünkü max on bu. Şimdi şöyle güzelce daldık mı? Şöyle yıldırım şeyleri attık. Kayayı da attık. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Tekli moda şöyle bir tane şey kullanalım. Şuradan bir öfke çakalım. Tamam, şuradan bir tane daha atayım. Bir de şöyle bir attık mı? Tamam. Bir gelmesi lazım. Tamam. Yani bizi ordular satma konusunda iki numara. Satmama konusunda ise dört numara. Süper.
Evet arkadaşlar, kraliçeyi de şöyle kullandık. Belki belediye indiririz. İndirirsek iki gelecek. Tamam, indirdik, süper. İkiledik. Zaten iki alacağımı tahmin etmiştim. yüz altmış ile iki. Tamam, süper. Şimdi güzel bir şey aldık. yüz altmış üç ile. Ganimet bonusla beraber iyi oldu. Tamam. on milyon altınımız var. on milyon altında şey basabil-, basalım bakalım. on milyon altında bir şey basasım var benim dedim de. Klan Kalesi dolu mu? Klan Kalesi'ni de açtık. Bir saat sonra şeyimiz bitiyormuş laboratuvar. Bu çok iyi oldu. Şuradan bir tane okçu kulesine bastım. Bir çok iyi bir şey olmuz oldu köy. Köyü arkadaşlar sanırım birkaç iki ay sonra arkadaşlar B B sanırım inşallah on üç olacağız inşallah. Şimdi diğer maçımıza gidelim bakalım, inşallah kolay şeyler bulabiliriz ganimet. Ben illa klan kalesine atıyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir ganimetli bir köy bulduk. Şimdi ilk nereden dalsam diye düşünüyorum. Depolar her tarafı dol, dolu. Şimdi ben şöyle bir dalmayı planlıyorum. Aynı taktiksel dalmayı planlıyorum. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Öbür saldırımda elektro değil kara saldırısı yapmaya çalışacağım. Şimdi artık şöyle gönderelim. Şunu da gönderdik. Şöyle bir öfkemizi attık. Okey. Şimdi şöyle bir öfke daha. Şimdi şuradan bir öfke değil. Tamam. Şimdi şöyle bir belediyemizi vurduk mu? Şuradan şöyle, şuradan şöyle bir öfke daha. İyi oldu ya maç. Gerçekten iyi gitti. Şimdi şuradan da Yeti'yi gönderelim. Ganimet aldık ya, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu videoya gerçekten dört beş like gelirse Yeti ile kara saldırısı yapacağım. Hadi videoya siz like atın yeter ki. Tamam arkadaşlar, ganimet aldık, sıkıntı yok. Öf. Arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar bu linklerde ganimet çok bulunmuyor. Tabii ki bonuslar efsane. Şimdi biz buradan arkadaşlar güzel, çünkü arkadaşlar güzel bir şey yapayım. Şimdi şuradan bir elektro basıyorum.
Evet arkadaşlar, öbürkü videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve videoma dediğim gibi dört beş like gelirse ka- kara saldırısı yapacağım. Herkese öbür videomda görüşmek üzere. Bye.